Benim.
<laughs> Teşekkür
Mutlu yaşlarınız olsun.
Sağ olun, çok
ederiz. Çok sağ ol.
Sağlıkla, sıhhatle inşallah.
Gel al, gel şunu eline al.
teşekkür ederim.
Gel bak sen öpmedim.
Başkanımız Tanju Özcan'ın da sizlere çok selamları var.
Teşekkür. Bu, bu kimden hikaye icap eder?
Ben şimdi sizi kızınızla görüştüreceğim.
Aa, Dile, Dilek'ten, Dilek'ten.
Dilek Hanım aradı. Evet.
Maskeyi de aldım ben, sağ olsun, teşekkür ederim.
Merhabalar yavrum. Biz, bizler böyle şeylere kapanmışız yavrum, ne
Ne demek, ne demek.
Evet.
yapalım? Leyla, senin evinde bizim kızla ev aldı.
Dilek Hanım merhaba. Nasılsınız? Bak, bakın şimdi sizi kiminle görüştüreceğiz. Ayrılmayın.
Dilek, Dilek merhaba yavrum. Anneciğim ne yapıyorsun?
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Sağ ol yavrum, çok teşekkürler.
Gözlerinden öpüyorum. Sağ olun, çok
Ellerinizden öpüyoruz. Doğum gününüz
Sağ olun, Allah
teşekkür ederim.
kutlu olsun tekrar.
razı olsun.
Ayağınız sağlık.
Sağlıklı, sıhhatli yıllarınız
Çok sevindim. İnşallah iyi
Amin
olsun.
günlerde buluşuruz.
cümlemize inşallah
Amin.
Size bir kahve içiririm,
bu,
Her zaman bekleriz.
çay içeriz.
bu virüsten de kurtuluruz inşallah.
Kendinize iyi bakın. İnşallah başkanımızın da size çok selamları var.